Kumar bağımlılığında iyileşmek ne demek?
Kumar bağımlılığında iyileşmek çoğu zaman yanlış anlaşılan bir kavram. Çoğu kişi iyileşmeyi sadece oynamayı bırakmakla eş tutuyor çünkü. Ama burada kumarı bırakmak ve iyileşmek aynı şey değil diyebiliriz. İyileşmek sadece davranışı durdurmak değil, o davranışı besleyen belki de içsel yapıyı dönüştürmek. İçsel dönüşüm nüks ihtimalini sıfırlamıyor ama nüksün şiddetini, süresini ve yıkıcılığını azaltabilir. Burada iyileşme süreci dürtülerle tepkiler arasında mesafe koymakla başlar. Kontrol yanılsamaları ve irrasyonel inançları fark etmekle derinleşir ve kişinin kumar nedeniyle gölgelenmiş kimlik alanlarını yeniden kazanmasıyla da güçlenir diyebiliriz. Bu süreçte aslında kişi şunları öğrenir: Duygularını bastırmadan tanımayı, suçlama döngüsünden çıkıp artık sorumluluk almayı, zihinsel tetikleyicilerini fark edip yönetebilmeyi ve kumarsız bir hayatın da aslında sıkıcı değil, anlamlı olabileceğini. Sonuç olarak belki de iyileşme bırakmadan ziyade yeniden bir şeyleri inşa etme sürecidir diyebiliriz.